Biraz önce Türkçeyi e, yukarıya çeken, paydaşlığını artıran sebepleri ifade ederken haberleşme vasıtaları. Artık dünya öyle bir noktaya gidiyor ki küreselleşme dedikleri şey dünya avucumuzun içinde artık bu haberleşme nimetleri dünyayı küçülttü. Bu küçülen dünyada da artık özgürlükler her yere gidecek, nasip olacak. İran'a da nasip olacak. Ve İran'a, Amerikan darbesine falan hiçbir zaman taraftar olmayacağız. Ama İran halkı kendi geleceğini kendi tayin ettiğinde oradaki kardeşlerimiz bin dokuz yüz yirmi sekizinci yılına kadar sıfırdan İslam tarihinin başladığı sıfırdan bin dokuz yüz yirmi sekizinci yıla kadar İran'ın tarihi Türk tarihidir. Hiç başka bir hanedan yoktur orada. En son Kacar Hanedanı'na kadar. Ve <clears throat> İngilizlerin oyunuyla Türk Şah'ın yerine Fars Şah oturtulmuştur. Ve bugünkü noktaya gelmiştir. Allah nasip ederse oraya da demokrasi, hürriyet gelecek ve bu yapı o zaman nasıl olur bilmiyoruz ama bağımsız Azerbaycan'ın, İran'ın ve Türkiye'nin bir gün tek devlet olduğunu bile hayal edeceğiz.